Merhabalar, ben Gizem. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Geçen videoda Aristoteles'in Poetika'sını incelemiştik, açıklamıştık ve bu videoda Sofokles'in Antigone oyununu Poetika'ya göre inceleyeceğimizden, analiz edeceğimizden bahsetmiştim. Umarım oyunu okuma fırsatınız olmuştur. Eğer öyleyse bu video sizin için daha anlamlı olacak. Ama eğer okumadıysanız da ve okuyanlar için de kısa bir özet geçelim Antigone'yi. Antigone'nin İsmene adında bir kız kardeşi ve Eteokles ve Polyneikes adında iki tane erkek kardeşi var. Yani dört kardeşler. Fakat iki erkek kardeşi birbirine karşı bir savaş veriyorlar ve ikisi de ölüyor. Kendi ülkesi adına savaşan erkek kardeşi törenlerle gömerken başka ülke adına savaşan öteki erkek kardeşi cezalandırmak amacıyla gömmüyor Kreon, yani ülkenin kralı, yöneticisi. Bunun üstüne Antigone kardeşini yasaya karşı gelerek gömmek istiyor ve bunu kardeşi İsmene'ye söylüyor. Bu arada Antigone'nin annesi ve babası da trajik bir şekilde ölmüş. Mitoloji biliyorsanız eğer Antigone'nin annesi ile babası aslında ana oğul. Bu da başka trajik bir oyunun konusu. Oidipus kompleksi de buradan çıkar. Oidipus bilmeden kendi annesiyle evlenir ve evlendiği kişinin annesi olduğunu öğrenince gözlerini oyar ve ikisi de ölür sonuç olarak. Antigone'nin ve tabii diğer kardeşlerinde böyle trajik bir geçmişi var. Ve bütün bu trajedilerin üstüne bir de kardeşi böyle bir şey yaşayınca bu yasaya karşı gelerek onu gömer. Ve Kreon kendisine karşı geldiği için Antigone'yi cezalandırır. İsmene bu arada yardımcı olmaz Antigone'ye, bu konuda korkar, kaçar. Fakat Antigone işlediği suçtan dolayı bir mağaraya kapatılmakla cezalandırılır. Bu arada Kreon'un oğlu Antigone'nin nişanlısıdır ve babasını hatasından geri döndürmeye çalışır. Fakat babası hatasından geri dönmez. Çünkü Kreon inatçılığıyla meşhur birisi. Bunun üstüne Antigone gider mağaraya başı dik bir şekilde ve kendini öldürür. Kreon'un oğlu olan Antigone'nin nişanlısı da gider. Onu o şekilde görünce o da kendini öldürür. Nişanlısı kendini öldürünce nişanlısının annesi, yani Kreon'un karısı da kendini öldürür. Ve Kreon da böylece büyük bir yıkıma gider, bedel ödemiş olur.
Ve bu şekilde biter oyun. Şimdi Poetika'ya göre incelemeye başlayalım. Önce oyunun aksiyonunu bir bulalım. 2-3 cümleyle bahsedeceğiz yani oyunda. Şöyle diyebiliriz. Kral Kreon iki kardeşten birinin gömülmesini istememiştir. Ama kız kardeşlerden Antigone onu gömer. Bunun üstüne Antigone bir mağaraya kapatılır ve kendini asarak ölür. Oyunun trajik kahramanı doğal olarak Antigone. Şimdi oyunda büyük bir trajedi yaşayan Kreon da var. Ama dediğim gibi her oyunun bir tane trajik kahramanı var. Yani her trajedi yaşayan trajik kahraman değil. Bu oyunun trajik kahramanı da Antigone. Karşıt kahraman ise Kreon. Antigone aynı zamanda Kreon'un yeğeni. Yani çatışma yine aile içinde çıkıyor. Ne demiştik bir önceki videoda? Aristoteles'e göre çatışma aile arasında, yakın kişiler arasında çıkarsa trajik etkiyi daha da büyütür. Ve bu oyunda da bunu görüyoruz. Oyunun ana aksı şu: kardeşimiz öldü, onu gömmeliyiz. İsmene, diğer kız kardeş yani, korkuyor ve bunu istemiyor ama Antigone manevi değerlerine çok bağlı ve cesur olduğu için o üstleniyor tek başına bunu. Her oyunun başında ateşleyici bir güç var demiştik ve bu aksiyonu başlatır. Oyunun ateşleyici gücü erkek kardeşlerinin gömülmemiş olması. İlk düğüm noktası ise Antigone'nin kardeşini gömdüğü yer. Çatışma tabii ki Antigone ve Kreon arasında. Antigone manevi değerleri, Kreon ise devlet değerlerini temsil ediyor. Çatışma da bu ikisi arasında çıkıyor. Trajik olan değerlerin çatışmasıdır. Daha önce de söylediğimiz gibi. Bu sahne aynı zamanda crescendo sahnesi ve bir düğüm noktasıdır. Trajik etkiyi pekiştiren unsursa Haymon'un, yani Antigone'nin nişanlısının babasına Antigone'yi mağarada ölüme terk etmemesi konusunda karşı gelmesi. Antigone'nin trajik hatası ne peki? Tabii ki kardeşini gömmesi. Anagnorisis yani baht dönüşü Antigone'nin mağaraya gitmeyi kabul ettiği yer. Yani bir yerde artık Antigone diyor ki madem öyle gideceğim. Gömütüm, gelin odam, zindanım diye başlayan bir tiradı vardır. Hatta çoğu insanın sınavlarda falan oynamayı tercih ettiği Antigone tiradıdır. Orada artık hani bunun dönüşünün olmadığının ve artık ölüme, mağaraya, ölüme gittiğini, baht dönüşünü anladığı yer burası. Bir de patos, acı anları var oyunun. Bunlar da Kreon'un Antigone'yi tutuklaması üstüne oğlu ve karısının kendilerini öldürmeleri. Kreon'un ödediği bedel. Bu anlarda Patos yani acı anları. Teması da şu olabilir. Hiçbir zaman beşeri değerler, kanunlar, manevi değerlerin, doğa değerlerinin, kanunlarının üstünde değildir. Manevi değerlere karşı gelen bunun bedelini de er ya da geç ödeyecektir. Evet, Antigone'yi belki bu bağlamda tekrar okursunuz veya Poetika'ya göre incelersiniz okuduğunuz oyunları da. Bu gerçekten çok faydalı oluyor oyun analizinde. Yani bir şeyleri daha net görmeye fayda sağlıyor. Bize bunu Dünya Tiyatro Tarihi dersinde hocamız öğretmişti ve her sene, her sınavda mutlaka işlediğimiz bir yazarın oyununu Poetika'ya göre incelememizi istemişti. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Bence siz de deneyin bu söylediklerim doğrultusunda okuduğunuz oyunları incelemeyi. Farklı kapılar açacaktır size de çalışırken oyunlara, tiratlara, sahnelere. Umarım faydalı olmuştur. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bence tekrar tekrar izlemenin bu tip videoları, önerilen kitapları okuyup tekrar bir daha izlemenin, kafada oturana kadar izleyip birlikte oyunun analizini yapmanın, diğer oyunları da bunlara dönüp izleyip tekrar tekrar analizlerini yapmanın faydası var. Şimdilik bu kadar. Bu videoların devamı umuyorum ki gelecek. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.